Şimdi hep birlikte 3 derin nefes alalım. Hadi birlikte. En son nefesinizi verirken nefesinizi vermeyi hayal edin. Şimdi daha çok şey vermeyi hayal edin. Düşüncelerinizi vermeyi hayal edin. Sevdiğiniz şeyleri vermeyi hayal edin. Övgünüzü, coşkunuzu, mutluluğunuzu, sevincinizi vermeyi hayal edin. Bunu hayal ederken, beni dinlerken gözlerinizin ille kapalı olması gerekmiyor. Bunu açıkken de yapabilirsiniz. Yeter ki bunu dinleyin. Bir şeyler vermeyi hayal edin. Bazı duyguları vermeyi, bazı düşünceleri vermeyi hayal edin. Mesela zor oluyorsa ilk önce sevdiğiniz eşyaları birilerine hatıra olsun diye verdiğinizi hayal edin. Verebiliyor musunuz? Bir direnç var mı? Bitecek diye mi endişe ediyorsunuz? Huzursuz musunuz? Kaygılı mısınız? Umutlarınızı birilerine vermeyi hayal edin. Sevginizi birilerine vermeyi hayal edin. Sevincinizi birilerine vermeyi hayal edin. Derin bir nefes alın. Bırakın. Verebiliyor musunuz? Yoksa siz verdikçe azalacağından mı endişe ediyorsunuz? Biterse diye mi korkuyorsunuz? Veremiyor musunuz? İşte tam orada durun. Hadi tekrar derin bir nefes alalım. Aklınıza gelen duygularınızı verin. Beklentilerinizi verdiğinizi hayal edin. Umudu verdiğinizi hayal edin. Güveni verdiğinizi hayal edin. Telaşı verdiğinizi hayal edin. Suçluluğu verdiğinizi hayal edin. Hazzı verdiğinizi hayal edin.
Korkuyu verdiğinizi hayal edin. Merakı verdiğinizi hayal edin. Üzüntüyü verdiğinizi hayal edin. Tiksinmeyi verdiğinizi hayal edin. Hangisini vermek zorsa dönün. Tekrar dinleyin. Derin bir nefes alın. Bırakın gitsin, rahatlayın, gevşeyin ve adını söylediğim bu duyguları tekrar verdiğinizi hayal edin. Sürprizi verdiğinizi hayal edin. Üzüntüyü verdiğinizi hayal edin. Tiksinmeyi verdiğinizi hayal edin. Öfkeyi verdiğinizi hayal edin. Nefreti verdiğinizi hayal edin. Hayal edebiliyor musunuz? Derin bir nefes. Bırakın gitsin, rahatlayın, gevşeyin. Devam edelim mi? Duygu çalışmamıza. Kınamayı verdiğinizi hayal edin. Pişmanlığı verdiğinizi hayal edin. Küçümsemeyi verdiğinizi hayal edin. Aşkı verdiğinizi hayal edin. Heybeti verdiğinizi hayal edin. Derin bir nefes alın. Bırakın gitsin, rahatlayın, gevşeyin. Stresiniz bitene kadar tekrar derin bir nefes alın. Bırakın gitsin, rahatlayın, gevşeyin. Şimdi birazcık daha fazlasını verdiğinizi hayal edin. Hepsini, hepsini verdiğinizi hayal edin. Anılarınızı, yokluklarınızı, varlıklarınızı, hepsini verdiğinizi hayal edin. Kederinizi, hayretinizi, dehşetinizi, hayranlığınızı, sevincinizi, öfkenizi, tiksinmenizi, üzüntünüzü, şaşkınlığınızı verdiğinizi hayal edin.
Siz stressizce, sakince, doğru zamanda doğru kişiye tüm bu duyguları verdiğinizi hayal edin. Tereddütlerinizi fark edin. Bu kadar duyguyu paylaşmanın ne kadar değişik olduğunu hissedin. Bu duygulardan hangisi sizde, hangisi değil? Onları fark edin. Sizce sizde hangisi yok? Sizce sizde hangisi var? Onları fark edin. Ve özellikle ama ben bunu hissetmiyorum dediğiniz duyguları geri dönün, tekrar verin. Hiddeti verdiğinizi hayal edin. Beklentiyi verdiğinizi hayal edin. İlgiyi verdiğinizi hayal edin. Ataleti verdiğinizi hayal edin. Coşkunluğu verdiğinizi hayal edin. Sevinci verdiğinizi hayal edin. Sükuneti verdiğinizi hayal edin. Hayranlığı, güveni, kabullenişi, kaygıyı, hayreti, şaşkınlığı, kederi, üzüntüyü, dalgınlığı, iğrenmeyi, sıkıntıyı, rahatsızlığı, öfkeyi, hiddeti, küçümsemeyi, pişmanlığı, kınamayı, haşmeti, teslimiyeti, aşkı, sevgiyi, coşkuyu, umudu verdiğinizi hayal edin. Derin bir nefes alın. Bırakın gitsin, rahatlayın, gevşeyin. Tekrar derin bir nefes alın. Şimdi söyleyin. Bugün başınızdan hangi duygu çıktı? Bugün sağ omuzunuzdan hangi duygu çıktı? Bugün sol omuzunuzdan hangi duygu çıktı? Bugün sağ kolunuzdan hangi duygu çıktı? Bugün sol omuzunuzdan hangi duygu çıktı? Bugün kalp bölgenizden ve göğsünüzden hangi duygu çıktı? Bugün karnınızdan ve alt batınınızdan hangi duygu çıktı? Bugün genital bölgenizden hangi duygu çıktı? Bugün tüm sırtınızdan hangi duygu çıktı? Bugün poponuzdan hangi duygu çıktı? Bugün üst bacaklarınızdan hangi duygu çıktı? Bugün alt bacaklarınızdan hangi duygu çıktı?
Bugün tepeden tırnağa sizden en çok hangi duygu çıktı? Çalışmayı bitirdikten sonra bunu bugünün sayfasına yazın. Derin bir nefes. Bırakın gitsin, rahatlayın ve söyleyin. Bu nefesle sizden hangi duygu çıktı?